Ağaçlar arasındaki mağarada uyuyordu Tombik Ayı horlaya horlaya. Bu soğukta karlar arasında kış uykusunda olmaktan daha iyi ne vardı acaba? Tombik Ayı uyudukça uyudu. Bir sağa bir sola döndü durdu. Tüm gün ve tüm gece gözlerini hiç açmamıştı bile. Kar yağıyordu hızla, çoktan başlamıştı fırtına ve Tombik Ayı uyuyordu hala. Ufacık tefecik bir fare gitmek için sıcak bir yere yürüyordu hızla soğuk karların üzerinde. Buldu kuru bir yer sonunda gelmişti Tombik Ayı'nın mağarasına. Mağara karanlık, soğuk ve nemliydi. Yaktı fare hemen ateşi. Ne yanarken çıtırdayan dallar ne de dışarıdaki fırtına. Bu sesler arasında bile uyuyordu Tombik Ayı keyifle. Bembeyaz karların arasından mağaranın içine baktı tavşan. "Kim var orada?" diye seslendi fare. Tavşanı gördü ve dedi, "Haydi gel içeriye." "Merhaba," dedi tavşan. "Görüşmeyeli oldu uzun zaman." Birlikte mısır patlattılar, çaylarını yudumladılar. Ne şapur şupur çay içmeleri ne de kıtır kıtır mısır yemeleri. Bu sesler arasında bile uyuyordu Tombik Ayı keyifle. Mısır kokuları gelince burnunda porsuk baktı etrafa. Kim yemek yapmıştı mağarada? Onunla da paylaşırlar mıydı acaba? Görünce arkadaşlarını orada çıkardı bir torba dolusu fındığı ortaya. "Haydi hep beraber yiyelim," dedi onlara. Başladılar fındıkları atıştırmaya. Fındıkları yediler hep beraber çatır çutur kıtır. Bu sesler arasında bile uyuyordu Tombik Ayı keyifle. Sincap ile köstebek geldi mağaraya toprağı eşerek. Çalı kuşu ile karga ise uçarak girmişlerdi içeriye. Geldiler yine bir araya Tombik Ayı'nın mağarasında. Toplanmışlardı ateşin başında. Hepsi de çok mutluydu orada. Acıkınca karınları çorba istedi canları. Tavşan ateşe odun attı. Fare ise karabiberi çorbaya kattı. Birden yaramaz bir karabiber tanesi gitmek yerine çorbaya kaçtı Tombik Ayı'nın burnuna. Hapşu! Tombik Ayı hapşırınca uçurdu her şeyi havaya.
Tombik ayı uyanmıştı sonunda ama çok öfkeliydi. Kükreyip gürlüyordu, zıplayıp tepiniyordu, hırlayıp homurdanıyordu. Benim mağarama girdiniz, bensiz ne çok eğlendiniz. Neden uyandırmadınız beni? Eğlenmek isterdim ben de sizin gibi. Başladı Tombik ayı ağlamaya, için için yakınmaya. Fare dedi ki üzülme. Bize sakın gücenme. Mısır da patlatırız senin için, çay da içeriz birlikte. Tombik ayı yiyince bütün mısırları hemen doydu karnı. Keyifliydi artık herkes gibi. Anlatmaya başladı bildiği bütün hikayeleri. Güneş doğmaya başladığında Tombik ayı uyanıktı hala ama arkadaşları çoktan dalmıştı uykuya.
Bu akşamlık da bu kadar çocuklar. Hoşça kalın.